Hazır mısın oğlum?
Evet.
Bu saçlar gidecek mi?
Evet ama kel yapma. Gıdıklanıyorum. Hiç güzel olmadı. Çok çirkin, çirkin ördek.
Bir şey diyeyim mi? Yüzün gözün açıldı be.
Böyle daha mı güzel oldu?
Sence?
Evet.
Ya işte çak. İşte bu kadar. Yürü de senin şu saçını bir düzeltelim.
Kıyar gibi mi kesmişler?
Birazcık. Abi çocuğun saçını kestim. Daha doğrusu kesemedim.
Ne hale getirmişsin ya, mikrofon alıp konuşmaya benzemiyor mu?
Doğru söylüyorsun abi.
Tıraştan bıktım.
Baba artık bıktım tıraşlarla. Ben saçım bunlar ne?
Saçını dün aldık götürdük.
Niye?
Daha güzel olacağını zannettik. Kabak gibi çıktın ortaya.
Yeter bana oyuncak al. Yaramaz baba beni bir daha tıraş etme.